Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu haftaki videomda sizlere 15 Mart haftasından bahsetmek istiyorum. Mart'ı da yarıladık ve güzel bir balık yeni ayını atlattık cumartesi günü ve bu hafta artık ayın ışığını iyice göstermeye başladığı bir haftadayız. Hilal fazıyla başlıyoruz haftaya ve Ay Koç burcunda başlıyor olacağız. Dolayısıyla ayın büyüyerek ışığını göstermesiyle beraber cumartesi günü balık yeni ayında almış olduğumuz kararları bu haftadan itibaren icraata koyabiliriz anlamına geliyor. Öncesinde videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hemen detaylara girelim. Evet, Ay Koç burcundayken nasıl oluruz? Özellikle hırslı, enerjik, olaylara dört elle sarılmak isteyen, sportif ve biraz da sabırsız bir enerji aslında haftaya hakim olacak bu hafta. Özellikle Koç, Boğa ve İkizler burçları bu haftanın öne çıkan burçları arasında yer alıyor. Çünkü Koç'la başlayıp Boğa ve İkizler'le devam edeceğiz haliyle. Şimdi pazartesi gününe gelecek olursak sabah saatlerinde ay düğümlerinde dost açı yapan bir ay var. Böylece daha yapıcı olacağız. Kadersel anlamda ve hedeflerimiz doğrultusunda ilerliyor olacağız. Akşam üzeri ise Ay ile Jüpiter'in bir dost açısı var. Böylece daha üretken olacağız ve yardımsever olacağız. Fikirlerimizi paylaşmak ve fikir üretmek daha rahat olacaktır. Öte yandan pazartesi günü şöyle bir durum var. Merkür, iletişim gezegeni Merkür, analitik derece dediğimiz 29 derece Kova burcunda olacak ve Merkür Prometheus, yani güneşten önce doğduğu için biraz zararlı bir pozisyonda. Haliyle pazartesi günü alacağımız kararlarda sabırsız, aceleci ve dürtüsel olmamakta fayda var. Çünkü analitik derecelerde kendimizi hani biraz daha sanki bir yere geç kalıyormuşuz gibi, daha hızlı karar alıp ilerlememiz gerekiyormuş gibi dürtüsel hissedebiliyor oluruz. O nedenle pazartesi günü bunu göz önünde alarak yeni kararlardan biraz uzak durmakta fayda var diyorum. Sabırsızlık enerjisi verebilir özetle. Hafta geneline baktığımızda Mars'la Satürn'ün güzel bir üçgen açısı var. Biri ikizlerde, biri kovada. Yani iletişimle, zihnimizle, böyle aktivasyonla aldığımız kararları özellikle Satürn burada otorite figürlerinden de destek alarak fikirlerimizin desteklenebileceğini ve ileriye dönük sağlam ve aklı başında planlara dönüşebileceğini bize burada vurguluyor. O nedenle bu haftayı iyi değerlendirelim derim. Salı gününe geliyoruz. Salı günü sabah saatlerinde Ay Plüton'la kare açı yaptıktan sonra boşluğa girecek. Ve biliyorsunuz Ay boşluğa girmeden önce hangi gezegenle nasıl bir açı yapıyorsa boşluk sürecinde de biz kendimizi o minvalde hissediyoruz. Gergin, hüzünlü, stresli ya da mutlu nasılsa. Şimdi Plüton'la kare olduğuna göre demek ki manipülatif olaylar, bu tarz gergin durumlar bizi çekebilir. Hani gergin olabiliriz, baş ağrısı olabilir.
Otoritelerle anlaşmak güç olabilir. Özellikle saat 6.40 ile 13.56 sırasında ay boşlukta olacak. Bu da demektir ki özellikle trafikteyken stresli ve gergin olmayalım. Dalgınlıklara dikkat edelim. Kafa karışıklıkları oluşabilir. Bu nedenle de önemli iş ve toplantıları günün ikinci yarısında almakta fayda var. Çünkü havada kalabilir ve hani boşu boşuna uğraştığımızla kalırız. Sonrasında günün diğer bir önemli açısı ise iletişim, ifade, zihin ve haberleşmemizi özellikle ifade eden Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor olacak. Merkür'ün Balık burcunda seyahat etmesi çok iyi bir şey değil. Sanki böyle Merkür retro etkisi gibi hissederiz biz bunu. Dolayısıyla dalgın olabiliriz, dağınık olabiliriz. Cümleleri, kelimeleri toparlamak biraz daha güç olabilir. Alacağımız kararları uygulamakta tembellik yapabiliriz gibi durumlar meydana gelebilir. O nedenle biraz da hassas, kırılgan ve buluttan nem kapan bir hava oluşabiliyor Merkür Balık burcundayken. Böyle hani aklımızda değil de sanki duygularımızla karar veriyor gibi bir durum oluşabilir. Ona birazcık dikkat etmekte fayda var. Özellikle yanlış anlama ve anlaşılmalara karşı da daha dikkatli olalım. Atacağımız maillere daha çok dikkat edelim. Çalışmak, işlere odaklanmak ve disiplin bu süreçte biraz zorlaşabilir. Neyse ki Merkür hızlı hareket ediyor da Balık'ta 2 hafta kadar kalacak. Çok fazla kalmayacak. Yani bize daha çok keyif verecek olaylar bu dönem dikkatimizi çekebilir. Böyle hani daha romans ilişkiler, böyle daha bu tarz romantik kitaplar okumak isteyebiliriz. Bu tarz müzikler daha çok bize keyif verecektir. Sanatsal çalışmalar yapmak adına, resim yapmak adına ya da işte şiir yazmak adına oldukça destekleyicidir. Sanatçılar açısından Merkür Balık süreci oldukça verimliye benziyor. Özellikle sinema sektöründe de bu dönemde güzel filmler vizyona girebilir ve senaristler için yaratıcı bazı hani olaylar yazılabilir. Evet, haliyle şimdi biz dalgın olacağımıza göre piyasa ve borsalar da bu süreçte sarsılabilir, ekonomide dengeler hassaslaşabilir. Çünkü kişiler dürtüsel hareket ettikçe, dalgın oldukça piyasada da böyle dalgalanmalar meydana geliyor. Ve yatırım konularında risk almamak, dalgınlıkla hareket etmemek bu süreçte çok dikkat çekici. Yeni girişimlere iki kere düşünerek hareket etmekte fayda var diyebilirim. Şimdi ayın günün ikinci yarısında Boğa burcuna geçmesi ve Merkür'le de sekstil yapmasıyla bizi rahata, konfora, iştah açıklığına ve lükse olan düşkünlüğümüzü iyice arttırabilir. Hayattan keyif alacağımız işlerle meşgul olmak isteyebiliriz. İşte yemek yemek, tembellik yapmak, hantallık günün kalanına aslında hakim olabilir salı günü. Bu nedenle alışverişleri abartmamakta ve abur cuburdan uzak durmakta fayda var. Çarşamba gününe geliyoruz. Çarşamba günü Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken Uranüs'le bir kavuşum yaparak Satürn-Uranüs karesini aktifleştirecek.
Şimdi zaten yıl boyuna Satürn-Uranüs karesi hakim. Bir de Ay Boğa'dayken bu kareyi etkinleştirirse ekonomi ve yer hareketleriyle sarsıntılarla alakalı gündemler oluşabilir anlamına geliyor. Sürpriz olaylar ve yer sarsıntıları özellikle dünya çapında görülebilir. Özgürlük ve kapitalizmin kapışması olarak görüyorum ben aslında. Bunu hani bir taraf özgürleşmek isteyecek, bir tarafta kapitalizm kendi kurallarını uygulamak isteyecek ve onların arasında çıkan bir çatışma olarak bunu adlandırabiliriz. Ayrıca bu haftanın diğer önemli bir açısıysa Mars 30 Kasım'da Aldebaran'da tutulma meydana geldi, biliyorsunuz ay tutulması meydana geldi ve Mars bu hafta bu tutulma derecesini tetikliyor olacak. Çarşambadan itibaren bunu gözlemleyebiliriz. 8 derecede oluşmuştu. Çarşamba günü Mars 7,5 dereceler ikizlerde olacak. Perşembe, Cuma bunun etkileri de gözükecek. Tap noktası Perşembe. Bu da ne anlama geliyor? Özellikle 30 Kasım'dan itibaren meydana gelen olayların, yani ay tutulmasının ilk tezahürlerini biz bu hafta yaşıyor olacağız. Sağlık sektörü, bronşit, bronşlar, akciğerlerle ilgili konular, bulaşıcı hastalıklarda artış gibi haberler yayılabilir, şaşırtıcı durumlar ortaya çıkabilir. Aşının yan etkileri, özellikle aşı sahtekarlıkları bu hafta daha çok medyada yer alabilir. Bugün özellikle çarşamba günü duygusal ve sinirsel bazlı yemek yemekten ve buzdolabından lütfen uzak duralım. Bu tarz duygusal yeme bozuklukları çarşamba görülebilir. Perşembe gününe geldiğimizde Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde önce Jüpiter'le kare yapacak, ardından da Neptün'le sekstil yapacak. Şimdi bu ne demek? Abartılı davranışlar, büyük tepkiler, büyük büyük konuşmak, hayal kırıklıkları ve yanılma haberleri aslında gündeme gelebilir. Bu nedenle de sabah saatlerinde piyasalarda abartılı hareketler görülebilir. Dürtüsel ve aceleci kararlar almayalım, bu tarz hareketler etmeyelim. Kayıplara neden olabilir çünkü. İlaveten boğaz ve tiroid problemleri olanların perşembe günü daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu rahatsızlıklar tetiklenebilir. Sonra dediğim gibi Mars'ın ay tutulması derecesini tetikleyecek 8 derece ikizlere gelerek böylece dünya çapında da ses getiren olaylar, manşetler gündeme yayılabilir. Bireysel hayatlarımızda ise bu bizi nasıl etkileyecek dersiniz. Kasım'dan bu yana dürüst, etik, ahlaklı, adil ve iyi bir insan olarak davrandıysak mükafatlandırılacağımız bir süreç. Çünkü Aldebaran boğanın gözü olarak, boğanın sol gözü olarak nitelendirilir. Ve burada hani yargıç gibidir. Ne ektiysen onu biçeceksin gibi. Eğer dürüst, adil ve kimsenin hakkını yemeden hayatını idame ettirdiysen Kasım'dan bu yana onun meyvelerini bu hafta toplayabilirsin demek istiyor. Ha tam tersi hak yediysen, yanlış şeyler yaptıysan, usulsüzlükler yaptıysan bu hafta cezalandırılacaksın anlamına geliyor.
O nedenle ya ağır bedeller ödeyeceğiz bu hafta ya da mükafatlandıracağız. İlaveten Perşembe günü Çanakkale şehitlerimizi anma günü, ruhları şad olsun şimdiden diyorum. Anlamlı bir gün. Cuma gününe geldiğimizde artık İkizler Burcu'nda uyanıyoruz. Ay İkizler'deyken biliyorsunuz iletişim, trafik, eğitim, yakın çevre, kardeşler, yakın arkadaşlarla alakalı konular 2,5 gün boyunca gündemimizde olacak demektir. İşte bir şeyleri araştırmak, okumak, bilgi alışverişinde bulunmak, hani fikir almak, kendimizden büyükler, yani bilgi sahibi kişilerden fikir almak adına güzeldir. Gölge yanıysa dedikodular ve hani boşu boşuna karma yaratmak anlamına geliyor. O nedenle dedikodudan lütfen ay ikizlerdeyken uzak duralım. İyicil olarak, araştırma yapmak olarak aynı Kuzey Ay düğüm ikizler gibi davranmakta. Hani bir şeyi iyice araştırıp toplumun faydasına olacak şekilde bilgiyi yaymakta fayda var diyebilirim. Evet, ayın sabah saatlerinde Merkür'le kare yapması, çünkü Merkür balıktayken, ay ikizlerdeyken biliyorsunuz kare açı ve pot kırmak, şuursuzca konuşmak, gaflarda bulunmak, işte dalgınlıklar, baş ağrısı, hani dilin kemiği yok açıları biraz bunlara sebebiyet verebiliyor. Baş ve migren ağrılarına dikkat edelim. Düşündüklerimiz bambaşka, ağzımızdan çıkanlar bambaşka olabilir. Buna biraz daha dikkat edelim. Günün ilk yarısında daha sakin ve bireysel geçirmekte bu nedenle fayda var. Öte yandan Cuma günü Güneş Şahit Sabit Yıldızı'yla kavuşumda olacak ve aynı zamanda analitik derece dediğimiz Balık burcunun 29 derecesinde ilerliyor olacak. Şahit Sabit Yıldızı kadınlarla ilgili olaylar, manşetler, kaza haberleri, işte şiddet, cinayet olaylarının maalesef gündeme gelmesi dünya çapında buna ifade ediyor. Kötü karmayı anlatan bu sabit yıldız etkileşimlerinde maalesef cana ve mala dikkat etmekte fayda var. Kadınların daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin de ayı ikizler ve 29 derecede olduğu için bilhassa Türkiye'nin ayına bu güneş kare yapacak, transit güneş kare yapacağı için kadınlarla alakalı konular, can sıkıcı durumlar maalesef Cuma günü gündeme gelebilir. Evet, sonrasında şöyle bir durum var. Cuma günü Venüs en asaletli olduğu 27 derece Balık burcunda ve Plüton'la sekstil dediğimiz 60'lık bir açı yapacak. Bu ne demek? Dolar ve altında özellikle Cuma günü hareketlilik yaşanabilir. Günün ikinci yarısında da Ay Mars kavuşuma gidiyor olacak. Ay Mars kavuştuğunda da işte dilin kemiği yok, dürtüsel konuşmak, gaf yapmak. Yani iki kez düşünüp ve bir kez konuşmak gerekiyor. Borsada bayağı bir hareketlilik olacağı benziyor. Özellikle haftayı kapatırken aklınızda olsun.
Cumartesi gününe geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olacak. Bu da kadersel gelişmeler, haberler ve bilim adamları, özellikle konusunda uzman kişilerle alakalı haberler alacağımızı işaret etmekte. Şimdi cumartesi günü sosyalleşmek, dışarı çıkmak, yakın çevreyle alakalı iletişim kurmak, hani onlarla planlar yapmak ve aktif bir gün geçirmek adına özellikle dürtüsel bu şekilde hissedebiliriz. Lakin sosyal mesafe ve hijyene de dikkat etmek gerekiyor haliyle. Evet, cumartesi günü hafta sonu gündem biraz hızlı çünkü güneş saat 12.38 itibariyle öğleden sonra Koç burcuna geçiş yaparak baharı başlatıyor. Ve şimdiden tüm Koç burçlarının yeni yaşı kutlu olsun diyorum. Umarım bu yıl her şey gönlünüzce olsun. Güneşin Koç'a girmesiyle beraber sanırım cemrenin düşmesi, baharın gelmesi konuları vardı. Üzerimizdeki ölü toprağını atıyoruz. Baharın ve bitkilerin yeşermeye başlamasıyla beraber bizim de hayat enerjimiz yükseliyor. Daha atılgan, hırslı, girişken ve artık hareketleneceğimiz bir zamana işaret etmekte açıkçası. Şimdi Güneş'in yönetici gezegeni Mars'ın İkizler Burcu'nda oluşu beden haricinde bizi zihinsel olarak da aktifleştiriyor olacak. Hem zihinsel hem fikirsel olarak hızlı olacağız, aktif olacağız, kararlarımızı uygulamak isteyeceğimiz bir dönem başlıyor aslında. Aklımıza koyduğumuzu böylelikle uygulayabileceğiz. Kendimizde o gerçekleştirme gücünü daha rahat hissedebileceğiz. Hem Mars'ın hem Güneş'in bu dost açıları sayesinde. Şimdi 2021 yılı da aslında yeni yıl olarak biz tabir ediyoruz astrologlar olarak. Astrolojik olarak Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle beraber yeni yıla aslında cumartesiden itibaren başlıyor olacağız. Ekinoks yani. Pazar günü aslında İkizler Burcu'nun son derecelerinde ay ilerlerken Venüs'te kare yapacak. Venüs'ün anaretik dediğimiz 29 derecedeyken ay ile olan karesi ilişkilerde hayal kırıklıkları, problemler, beklentilerin boşa çıkması ve ani tartışmalara neden olabilir. Lütfen dikkat edelim. Bu zaman zarfında karşı tarafın çok üstüne gitmeyelim. Biraz daha hani rölantide geçirelim. Pazar gününü bilhassa diyebilirim. Sonra Güneş'ten sonra pazar günü Venüs de Koç burcuna geçiyor olacak. Saat 17.17'den itibaren Venüs'ün Koç seyahatiyle beraber artık ilişkilerde de hareketlenmeler başlıyor. Venüs Koç'tayken daha flörtöz, çapkın, daldan dala atlayan, maymun iştahlı, ilişkiyi başlaması ve bitirmesi çok basit bir süreç olarak gören durumlar aslında hani Libidoda artışla beraber aslında hani bir ilişkiyi başlayıp bitirmek çok da bir mesele değil Venüs Koç için diyebilirim. İstikrarlı ilişkiler adına zor bir dönem. İlişkisi olanlar bu dönem dikkat etsin çünkü çapkınlık enerjileri bayağı bir gökyüzüne hakim görünüyor. 21 Mart aynı zamanda Dünya Astroloji Günü. Şimdiden tüm astrolog arkadaşlarımın ve astroloji severlerin Dünya Astroloji Günü'nü kutlarım. Aynı zamanda da Ekinoks dediğim gibi. Yani Ekinoks aslında 20 Mart'ta gerçekleşiyor. Güneşin Koç'a geçmesiyle 0 derece Koç'tan itibaren gerçekleşiyor. Bununla ilgili detaylı bir video çekmek istiyorum. Çünkü Ekinokslar, yeni yıl haritaları özellikle 21 Mart'tan itibaren meydana gelen gökyüzü sembolleriyle beraber 2021'in nasıl geçeceğini, bizi nelerin beklediğini ifade ediyor. Onunla alakalı ayrı bir video çekeceğim. Çünkü bayağı farklı göstergeler var. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi Venüs Koç'a geçti. İlişkilerde çabuk sıkılma ve zora gelememe gibi durumlar daha çok gündeme gelecek. Bu şekilde gözüküyor. Venüs Koç'tayken istikrarlı bir ilişki biraz zor olabilir. İlaveten 21 Mart Bahar Bayramımız, Nevruz kutlamaları hepimize uğurlu gelsin diyorum. Gerçi sokağa çıkma yasağı var ama hani kutlayabilseydik aynı zamanda da baharın gelişi ve Nevruz Bayramı olarak güzel bir gündü. Günün ikinci yarısında 15-17'den itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiyor olacak. Şimdi Yengeç Burcu'na geçtiği zaman Venüs'le bir kare açı oluşturacak haliyle. Bu da ilişkilerde özellikle beklentilerde ve ilişkilerde problemlere sebep olabiliyor. Ay Venüs karesinde de dürtüsel yeme bozuklukları meydana gelebilir. Lütfen tatlıyı abartmayalım. İlaveten hani evde yemek yapmak, evde vakit geçirmek, Ay Yengeç'teyken bilhassa anneyle ilgilenmek ve hani anaçlık duygumuzun hassas ve kırılgan bir yapıya bürünmek adına gökyüzü işaret etmekte. Dediğim gibi yemek pişirebiliriz, kitap okuyabiliriz, evde dinlenebiliriz ve zaman geçirebiliriz. Pazar gününü de bu şekilde geçirerek haftayı kapatabiliriz diyorum. Dolu dolu bir hafta. Merkür balığa geçiyor, Güneş Koç'a geçiyor, Venüs Koç'a geçiyor, Mars ay tutulmasını tetikliyor derken bu hafta nasıl geçti anlamayacağız. Çok hızlı bir hafta. Haliyle para piyasaları, ekonomi de çok hızlı olacak. Yatırımlara dikkat edin. Yani ipte yürüyen cambaz etkisi diyorum ben bu haftaya. Hani dengeler değişmeye çok meyilli bu hafta. Çok müsait. O yüzden işin uzmanıysanız borsada hareket etmekte fayda var diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 21 Mart'la alakalı Ekinoks'la yeni yıl haritasıyla alakalı ayrı bir detaylı video çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu haftalar.